Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Nasılsınız inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Kalktım arkadaşlar, canlarım benim. Şimdi Hatice Sultan ne yapıyor deyin sorarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar, buradaki kullandığım tencereleri neyin öylece torlamışlar, toplamışlar. Evde kala kala iki tava kalmış. Bir tek bir büyük tencere kalmış. Bir de bunu yeni almış. Hiçbir şey kalmamış. Ben de tasla yumurtaya koyuverdim. Arkadaşlar, karsamba deyin attı vermişler dokundu deyin. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, yumurtayı ne de kaynatayım dedim. Baktım bir tane tas var. Elime alıverdim tastı. Tasta koydum, tasta kaynasın. Şimdi böyle ne yapacak diye sorarsanız sabah kahvaltısına arkadaşlar her zamanki gibi ne yapayım, ne yapayım dedim.
Melemen.
Meleme yapacağım. Kıymalı şöyle bir tane. Yeşil soğanı elime alıverdim.
Kuru soğan.
Ama kuru soğanı ama yeşil biber yok diyeceğim kızım. Arkadaşlar getireceğim bir poşet.
Olur.
Onu da unutmuşum. Bazı bir şeyler koydum.
Ay evet, atsın da dolaba koyduğumuzdan.
Bazı bir şey arada hemen hadi hadi deyince canı sağ olsun. Eşim o kadar evet ki hemen de anında hadi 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 hadi. Anca ayarladım öteberleri koyabildim.
Arkadaşlar babam tamam deyince hemen hazır olacağım.
Hastaneden hemen geldim. Sonra git. Oraya git, buraya git derken anca ayarladım arkadaşlar. Hemen dolaptan çıkardı verdim, aklıma gelenleri koydum anca. Yine de iyi şey yaptım arkadaşlar.
Hazırladım diyorum.
Hazırladım. Aynen bulaşığı kaldır. Orayı et, burayı et derken anca. Şimdi şunları ince ince doğrayayım diye uğraşıyorum ama arada kaçarsa o benden değil arkadaşlar. Ne yapayım? Bıçaktan. Değil mi kızım?
Bıçağın suçu benim suçum değil diye.
Uf, arkadaşlar dermanlarım inan ki benim de yok.
Hastam olacağım.
Benim de boğazlarım ne yanmaya başladı. Boğazın havası bir şey soğuk arkadaşlar. Mutfak kapıyı açıyoruz ama soba yanıyor da. Mutfaktan da biliyorsunuz çıkmıyor. Bulaşık soğuk su. Arada su soğuk.
Su çok soğuk.
Sobanın üstünde de arkadaşlar yetersiz geliyor. Aslında büyük buğumu biz niye koymuyor? Demlik olunca arkadaşlar kılamur neye koydum sobanın üstüne. Aslında banyodaki büyük kuğumu koyuversek bulaşık suyumuz bayağı çoğalır Elif.
Piyo bulaştırdım ben, yıkadım, yıkarken sorun olmuyor da.
Soğuk suyla duruluyor.
Durularken arkadaşlar daha 2-3 tabağı durulamadan parmaklarımın uçları sızlıyor.
Aha, durularken dedim ya. Buz gibi su. Sanki buranın suyu bizim orada daha soğuk biliyor musun?
Aynen, burada daha soğuk.
Bizim oranın suyu bu kadar soğuk değil, bilmiyorum. Bura bizim, bura arkadaşlar oraya bakarak biraz daha bizim köy soğuk bir memleket. Onun için yani su da buz gibi.
Aynen.
Biz mesela ben orada soğuk suyla da duruluyorum da bu kadar elimi sızıladığını bilmiyordum. Daha acı geliyor buranın suyu sanki.
<laughs> Geliyor diye.
Elif gel yalnız sen devam et. Ben soğan doğruya ana.
He, olur.
Arkadaşlar
Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Biz yine duramadık. Bizimkiler hasta olmuş. Hem dedik ziyaret edelim. Hem de dedik hasta hallerinde ister istemez arkadaşlar.
dayanamadık.
Biliyorsun ki vücut fazla dirençli değil.
Yaşlılar yardımcı.
Aynen. Yardım edelim dedik. En azından hani bir çorbasını, bir kahvaltısını verirsek dedik.
Arkadaşlar duyduk.
Daha çabuk ayağa dikerik dedik. Anneannem düne göre, yani 2 gün öncesine göre daha iyi. Biraz daha toparladı kendini.
Bön sabaha uyumadı ikisi de.
İkisi de mi uyumadı?
Dedem ne yaptı?
Öksürükten uyuyamıyorlar.
Arkadaşlar babam
Dün gezdi.
bu konuda, aynen bu konuda biraz aksi.
Güneşte.
Niye diyeceğiniz? Hava iyi değil arkadaşlar, camiye değil bir çıktı. Akşam ezanı girdi. Güneş değil. Akşama kadar dışarıda güneşte oturdu. Bugün sabaha kadar hırıl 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 uyuyamadı.
Kim var tuvalette?
Öksürükten yatamadı. Baba dedim, hatta dün suya gittik arkadaşlar Elif'le içme suyuna.
Elif mi var tuvalet?
Daha
Yok.
Tuvaletin su yanıyor da Elif mi var diye bakıyor.
yok, unutmuşlardır ha.
Babam abdest aldı komşu.
Yere basmana soğukta.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
O mezarlarının arasında şey vardır, kuşburnu yavrum getir de kotar.
<laughs>
Arkadaşlar soğan o kadar acıymış ki gözlerim yandı yandı. Ağlama anam ağlama, ben de ağlayayım bak burada.
Ben böyle ilk defa gözüme bu kadar soğan gittiğini ilk defa gördüm ha.
Sabah sabah. Bir de soğan bir büyüktü ya ondan.
Şeyi çıkaracağım Elif.
Arkadaşlar bir de bir önceki geldiğimizde mi? Ondan öncekinde geldiğimizde şey yaptık ya anne, neydi onun adı?
Ne ya?
Babam camlara şey kapattı ya.
Ne?
Naylon.
Maymun.
Ondan dolayı arkadaşlar şimdi camı açtık, ister istemez az da olsa
Maymun. Ben yine acılı belki banarsa.
acısını çıkarıyor soğanın. Babam şimdi biraz açmaya gitti.
Bu ne kız gözüme gitti öldüm.
Senin mi benim mi?
Şunu bu tabaklar alayım.
Arkadaşlar annem tangur tungur ortalığı yıktı.
Yıktım yıktım ki yıktım.
Soğanın acısından gözlerini açamadı ki.
Arkadaşlar kusura bakmayın bu cama maymun.
Aha babam açtı.
Sen söyle boğazım gitti.
Arkadaşlar <laughs> babama kızıyordu birazcık da, babam burayı açtı sonunda ki hava geliyor. Baba biraz bizi ağlattın sabah sabah.
Ha, zehir gibi de soğuk geldi.
Oldu mu?
Oldu oldu.
O kadar demediydik ki sana.
Kim dedi?
Tüm alım demediydik ki kapı.
Tamam işte söyle götürsünler şimdi.
Aldı artık işte, hava gelir. İyi oldu.
He.
Sonuçta mutfak burası.
O da gelmiyor arkadaş ya.
Gelmiyor gelmiyor. Annem hiçbir şeye gelmiyor.
Gelmiyor da.
Gelmiyor da diyor bak, biliyor da kendini de.
Onu demek istemedim kız. Buz gibi zehir gibi geliyor ardından akşama kadar açık olursam da ne derim ben yavrum.
Bu kadar açacak değilsin anne. Sadece soğan şey yaparken. Bura mutfak bir de ister istemez yemek olduğu için terleme oluyor sıcak olunca.
Acı. Acı aynen da.
Arkadaşlar.
Acı acı gerek ardından da.
Peynir mi koyuyorsun?
Peynir koyuyor.
İyi, soğanımız da kavruluyor güzelce.
Zeytin koyacağım. Yumurtamızı. Şimdi şunları da koyak.
Kahvaltılıklarımızı da güzelce koyuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sesim biraz soğandan mı, cam açınca mı sesim gidiverdi. Kusura bakma.
O soğandandır.
Soğanlarım da şöyle kızardı. Elime tam dediği gibi istediği gibi oluverdi. Şimdi kıymasını koydum.
Azıcık da kıymasıyla kavrulsun.
Heh.
Baba açayım yaranamayın, kapatayım yaranamayın. Ne olacak bu sonun?
Sesim diyorum gidiverdi hemen. Niye öyle olduysa boğazım yanıyor. Açınca da pek soğuk geldi sanki.
Neden mi? Gıcık olduğundan gıcık.
Yo vallahi ondan değil, bilmiyorum ben.
Sen gıcıksın biraz ondan.
Yo yo vallahi zehir gibi geldi, ancak konuşuyor mutfakta. Üşüdüm üşüdüm. Ön he.
Üşüdün mü? Yo, evin içi iyi ya.
Ha?
Sana göre iyi, ardından nasıl
İyi he.
Üstündeki kurk tabi seni sıcak tutar.
dersin?
Annene vereyim o kürkü. Vereyim mi?
Bence de.
Niye?
Yemem canım da boğazım gerçekten ben de hasta olacağım, bileceğim. Su neyin soğuk ya.
Aman aman hasta musta olma bak.
Anne şeyin üstüne bir tane daha şey var ya.
He. Yeter gayrı cam biteceğim zehir gibi bacaklarım gibi.
Kapat kapat, soğanın acısı çıktı anne.
Ha, yeter yavrum diyor da kokar çıktı.
İyice hasta olmayalım bu sefer de.
Diyor da iyice gidelim.
Vallahi.
Bayağı soğuk, zehir gibi. Ben ne yapacaktım?
Aynen arkadaşlar.
Sen bana bir onu desene.
Bilmeyeyim ne yapacaksın.
Şimdi ebeme gezme koyacağım.
Ezme mi koyacaksın az bir şey?
Az şöyle acele koyuvereyim de.
O şimdi şey de diyordu anne, koymadınız der.
Ne?
Kuşburnu diyordu.
Sen varsa bir bak kızım da.
Var var, ben kızartırken gördüm de anne bunu ocağın şu tarafını şöyle yap da.
Oradan varsa getir de koyun.
Heh.
Ben bunu bir kavruklayayım, tamam mı?
Tamam. Kavruldu mu?
Ben de vallahi yemeği kızartmış gibi kızarttım. Böyle soğan ne çiğ demeli. Tamam mı yavrum?
Diyemem zaten.
Ha.
Bu arada arkadaşlar yatağın yerine annem elletmediydi bana.
Hepsini koyuyorum.
Konserveler de dipte kalsın dediydi bana.
Bulamadım.
Vallahi benim bıgınım kırıldı. Bulamadım.
Nereye koyduğumu bulamadım ha. İyi.
Konserveleri bir de dibe koydurtturdun sen bana.
Yine de kalsın mı diyorum şu ecik.
Bilmiyorum yerlerse.
Ne?
Yerlerse.
Yemeğe katar mıyız ki dedim de. Neyse yine de belki kalsın, yemek bulunsun öyle kızım, mutfak soğuk.
Tabii bulunsun.
Mutfak soğuk. Kalırsa sabah yine yeriz, bir şey olmaz. Arkadaşlar şişe büyük, hepsini koyuverdim.
Melemen yenilir zaten anne.
He?
Melemen yenilir.
Yumurta kaynamıştır gayrı, kemiği yok ya kızım.
O pişmiştir.
O iş.
Çayımız demlendi mi? Çaya bakan oldu mu?
Attım ya şimdi, attım da geldim ya.
Attın mı? Tamam.
Yeni attım geldim arkadaşlar çayı da. Yumurtayı soyayım. Sonra bezini hazırla. Ekmeğimiz yeterli mi yavrum?
Yeter ekmeğimiz.
Yeter mi? Yeter diyorum babam baba.
Aynen.
Şimdi bardaklarımızı da şuraya hazırladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kahvaltılıklarımızı koyuverdim. Sobanın üstüne kumumuzu götür de aşağı. Biz tamam mı yavrum?
Arkadaşlar soframızda görüşelim.
Dedim ya.
Niye yemedin?
Ve canım istemedi.
He.
Canı istedi de yemek hazırlayan olmadı.
Vallahi ya.
Yok o derdi.
Vermedi kızın sana böyle yemek.
Ben yok yemek canım istemedi.
Kızın yemek vermedi akşam sana.
O yerse isterdi.
Oo demek ben de iyi. Ana unuttum, şuraya anamın patlıcanları koyaydım, patlardı ha. Gayrı geçti.
Oo, zoba da.
Diye kokusu yine patlar.
Yine koy he.
Yarın koysun.
Yarın sabah koyak.
Yemeğimiz var ya şimdi.
Ha, yemek var şimdi.
Ben ölçüm.
Kaynamadıysa ocakta yap yavrum.
Onu indir her aşağı indir yavaş yeter onu şunu indir aşağı.
Kaynamış kaynamış. Bulaşık yuvuyorum bulaşık. Bulaşığı neyle yuvuyorum?
He.
İndirmek kolay.
Ben boynu öyle diyordum. Oradan hiç ağası olmaz.
Kaynamış baksana hepsi de kaynar.
He, elin yakma.
Elif.
Ha.
Şimdi
O ıhlamur mu şu?
Kaynar su doludur.
he vallahi göbek atıyor baksana.
Ha.
Bir bardak ondan yoktur.
Vereyim de ondan için böyle.
Ebemle benimki iyi. İyiyik biz seninle.
Senin günahın.
İyi iyi. Dedeminki fırlamış bu sefer. Küçük bardakla vereceğim. Yok yok diye içmem diye.
Elif yavrum.
Yine küçük bardakla içecek.
Arkadaşlar melemenimiz pişti. Sofrayı da koyduk. Çaylarımız da iyice kaynıyor yavrum götürme.
Ben bunları götüreyim.
Hatice mutfağa geldin mi senin ses akortların bozuluyor herhalde. <laughs>
Biraz şey yapıyor soğukta. Sanki sesim çatal olmaya başladı ha.
Mutfağa geldin mi oluyor?
Bence de öyle oluyor.
Soğan bayağı öyleydi ya.
Soğuktan mı oldu ne yaptı?
Soğuk açtı ya.
Şu tencereyi ben bir alıp kaçayım mı ki ne?
Hadi gel.
Hadi al kaç bakayım.
Oradan mı koyak buradan mı koyayım ki?
Nerede istiyorsan orada.
Bir de oradan mı uğraş diyorsun ha? Dur o zaman. Koyayım şöylece melemenimizi. Elif götürüyor yani şöyle. Güzel olmuş.
Bunu da ben götüreyim. Hadi sana kolay gelsin.
Sen de sağ ol ben koyayım. Tamam mı?
Tamam.
Ağır ağır gidelim.
Güneş de yaktı yaktı sıcak da bacağımı yaktı. Anam arka taraftan ne sıcak vuruyor. Bu sefer babama atacağım oraya.
Annen geçeceğimiş.
Anam mı?
He.
Benim atım değil. Şekeri nasıl olsa dedem atıyor. İki. Tamamdır.
Çorba yok mu?
Çorba mı içeceksin? Kahvaltı yapmayacaksın mı? Melemen ye.
Tarhana yapı.
Neyse tamam.
İsteyeyim çorbanı.
Çorba ısıtıyor ısıtıyor.
Çorba iyi yumuşaksa
Tamam ısıttın da iç ya.
Anne çorba istiyor.
mideme yumuşak geliyor çorba kızım.
Geç geç geç. Koyayım sana. Baba, ıhlamur mu?
Tamam tamam.
Ana sana da koyayım. Ihlamur.
Bak ne güzel çıkmış.
Oo. Ya ben yapmış, usta yapmış. Bunu kim yaptıysa. Baba, bunu hangi usta kaynatmış?
Dünkünü dökmedin değil mi dünkünü?
Çorbadan da koydum ben gene.
Yo dökülür mü ana? Sana li?
Aynen.
Anneanne çorbanı koydum ısınıyor.
Eli sana.
Ben çay içeceğim anne.
Ana, ıhlamur koyuyorum. Kattel dersen su çekeyim başına.
Tamam. Aha.
He?
Bardak kalmadı kız. Vallahi bardak kalmadı. Çıtır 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 böyle.
O şeyden.
Soğuktan sıcağa koyuyorsunuz ya.
Soğuktan.
Kuman oraya ne dedi o?
Oraya kumana nereye koyacak diye.
Mutfağa kuman dedi.
Elif, ebe dedene aman ebene tencere şuraya getireydik çorba şurada ısınır da kızım.
Dur bir ya.
Anne ocağa koydum ısınıyor.
Burada daha tez ısın al gel.
Çayı kime koyuyorsun?
Elif istedi ya.
Neyse kız bir de kendime bir. Ben
Ihlamur içmeyen mi var?
yok.
Aha bizim ahılsız kız var bir tane.
Sen niye benimle uğraşıyorsun baba ya?
Uğraşmayın mı?
Ver ver.
Evet uğraşma.
Şimdi
Uğraşıyorsun uğraşıyorsun benimle.
Hı.
bura bek yanıyor yavrum, tüpten daha iyi. Getireyim mi?
Ben sana gene çorbası...
Tencereyi buraya alayım da alayım ben. Bu da ısınsın, dur getireyim de. Bir kaşığını alıp geliyorum.
Baba.
Efendim oğlum.
Bak karın da almamış çay. Şey kuş şey. Yağmur.
He doğru.
Ya.
Getir kızım şöyle koy.
Hele kaşık koydun muydu?
Ne kaşığı anne? Yok yok. Çorba ısınsın da kaynasın etçik. Anam. Heh.
He ben düşünceye daldım.
O mu?
He.
O şimdi gene diyordur. Oturttular beni. O da ısınmamıştır anne.
Dur şuraya pay tatil ısıtır.
He o zamana kadar hiç şundan yesin.
Şurayı al otur. Heh, şunu.
Anneannem şimdi düşünüyordur. Gene bana bunları zorlayacak.
Ana kurtuluşun yok hadi.
Hangisinden yesem bari diyordur.
Çorbanı okudum hadi azıcık uzan.
Ben şu sandalyemi şuraya alayım. Gene.
Elif.
Şunu çıkaracağım.
Dün iyiydi kaynana bugün.
Çorba. Bugün çorba ısınıyor. O yemiyor, yemiyor ondan düşüyor bence. Yese o kadar olmaz.
Evet arkadaşlar bugün de bir kahvaltı sofrasındayız.
Elif oraya geçme.
Niye?
İşte hem yanıyorum diye.
Hatice Hanım yine burada.
Gel baba ben biterim buraya.
Şuraya gel.
Melemen.
Melemeni var.
Haşlanmış yumurta.
Haşlanmış yumurta. Sade soğan koymuş. Tulum peyniri var.
Yumurtanın yanına.
Zeytin var.
Onu alayım mı?
Ezme var.
He, tamam al baba.
Ve ıhlamur arkadaşlar.
Ihlamur, çayımız.
Bana bu ekmeği kim verdi diyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bana bu ekmeği niye bu kadar verdin Elif, ben onu mu yiyeceğim?